Herkese merhaba.
Aa, küçükmüş bu.
Selam.
Biz yine yollardayız ya. Biz Ankara'ya gidiyoruz. Kongre var.
Ama bu sefer gezmeye gidiyoruz.
Evet. Beyza'yı bekliyoruz. Beyza her zaman gibi geç kaldı. 12'de otobüsümüz vardı. Saat 23.50. Şaşırt Beyza. Şaşırt kardeşim. Bakalım kaç dakika sonra burada olacak. 12'de otobüs sabah 7 gibi sırf sabah bu arada sınavdan çıktık. Sınav açıklandı.
Evet.
Biliyorsun.
He, hem de SMS attılar.
Bana atmadılar SMS falan. Okul beni sevmiyor.
SMS mi? Kaç almışsın?
Dur söylemeyin sonra.
Konuşmuyoruz ya.
Ha, söylemiyor musun?
Ben de söylemiyorum.
Ya söylerim de sonra A U ediyoruz ya.
Niye 90 almadınız diyeceğim diye mi?
Ha. Diye.
Arkadaşlar. Esenler Otogar. Çok uğur konuşmayacağım çünkü bunun etlemesi zor oluyor sonra. Beyza.
Ay bu kadar küçük müydü?
Evet, küçük de herkes aynısını söylüyor ama çok güzel. Ankara yolculuğumuz başlasın.
Biz geliyoruz. Sen çantandan koymak çıkar bence.
Cam kenarı. Arkadaşlar cam kenarında oturmayınca biliyorsunuz bunalıma giriyorum.
Ah evet, benim için hiçbir sıkıntı yok.
Evet.
Yanımdaki rahat olsun yeterli.
Ekibim de bana veriyor. Aynen. Görüşürüz yolda. <laughs> Biz geldik ve adam o kadar hızlı gelmiş ki saat 6'yı çeyrek geçiyor. Biz Ankara'dayız. Birde İstanbul'dan çıkmıştık. Ömer abi gelmeden yarım saat önce arayayım demişti ama bu saatte asla arayamayız. O yüzden biz Kızılay'a gideceğiz. Bir şeyler yiyeceğiz bu saatte. Ve hepimiz o kadar malız ki yürüyemiyoruz yolumuzda. Bakın şimdi. <laughs> Bakar mısın?
Emekliyoruz.
Evet, emekliyoruz.
Sürünüyor.
Buradan tuvalet sanki vardı. Burada da vardı ki.
Tuvaletler bak yazıyor. Tabelası var ileride.
Gerçekten çok kötüyüz yani. Hani böyle bir şey olamaz.
Yani ödemden.
Evet, ayakkabıyı giyemedim. <laughs> Ayakkabıyı giyemedim ya. Uf. Keşke daha bol bir ayakkabı getirseymişim. Ama kongreye bu ayakkabıyla gideceğim. Hiç de yanımda taşıyamam yani, MFC gibi ekstra bir şey.
Bir de onu soğuk diye giymedi ama neden yanına getirdi şeyi anlamadım.
Açtı sokakları.
Sırf kombini bozulmasın uğruna.
Arkadaşlar biz Ankara'dayız. Kankam Hayday oynuyor.
Hayda.
Niye, ne olarak?
Gerçekten ölmemek için.
Ben de çok acıktım ve çok susadım ya.
Tamam, 8 Temmuz'da
Ay
Güzel.
demek ki
fakir. Öyle bir has fakir hissediyorum ki dünden kalan çantam için bir şişede şu kadar su var.
İnandın mı?
<laughs> İdarede kullanıyorsun.
Canım.
Diyor ki selam. <laughs> Çok garibime gidiyor böyle konuşmak. 10 saniyemiz var. Biz Kızılay'a geldik. Bir şeyler yiyoruz.
Benim garibanlarını çekmen lazım.
Ömer abi bekliyoruz. Telefona takılıyor. Ömer abi geldi arkadaşlar. Ha. Selam. <laughs> Canım takipçilerim ya. Ama bu niye beni görmüyor şu an?
Sevdiğim sadece 3 kişi.
Evet.
Bu kadın doktorlar programı mıydı bu?
Doktorlar.
Kadın doktor.
Arkadaşlar yanlış programa gelmiş olabilir mi? Sen ne yapıyorsun?
İyidir vallahi abi. Sen nasılsın? İyi misin?
İyi.
Nasıl gidiyor işler?
Ömer abi geldi.
Herkese merhaba. Makyaj yapıyoruz, hazırlanıyoruz.
Biraz geç kaldık çekmek için ama.
Saçımı yapayım. Benim max saç. Kıvırcık saçlar saçı nasıl yapıyor biliyor musunuz? Su. <laughs> Şöyle yapacağım.
Bir sen bir babam ama kanka.
Şöyle. Kamerada çıkmıyor.
Beyza'nın hediyesi.
Herkes look'unu göstersin sonra. Kanka birazcık gel. Hiçbir şey söylemiyorum.
Kaşımı açtım. Zamanım yetmediği için mor şampuanla şey yapıyorum.
<laughs> Ama yok
Onu da yapamadım. Öyle sadece açtım.
Sen eve gidince ne yaptın Beyza?
Kanka direkt uyudum.
Ya.
2 gündür sadece 4 saat uyumuştum çünkü. Okula sabahlayarak gelmiştim.
Kanka kıvırcık.
Zaten kıvırcık saçım.
Tamam da işte şu an düzeltiyorum. Çünkü çok yolda perişan oldum. Bugün hiç unutmayacağım. <laughs> Değişik bir gün.
Otobüsteki sigara kokusunu hiç almadım ya. Biri bir ara içiyordu otobüsün içinde.
Kanka öyle bir seyahat acentesiyle geldik ki. Pardon, bir içmediklerine dua edelim. <laughs> Ya da biz de yaksak hani gelin siz de yakın falan derlerdi.
Bir kere bana öyle oldu. Yazın Balıkesir'den dönerken muavin bana dedi ki sigara dolaşıyordu. Sigara içiyor musunuz dedi bana böyle. Evet dedim. Ben arkada içeceğim, sen de gel iç istiyorsan dedi. İçti, sonra arkadaşım rahatsız oldu, dedi ki benim astımım var. Adam aldı parfüm şişesini böyle üstüne sıka sıka geçti.
Astım. Ne biliyor musunuz? <laughs> Ay bu tırnağımla da kanka yapamıyorum. Bana Allah verir misin senin?
Ah, tabii ki canım. Çünkü kanka dikkatli kullan.
Çok az.
Evet. Bak ben böyle yapıyorum.
Evet sen.
Kontrol edemeyip dağıtıyorum sonra.
O ne? Bana da yapar.
Allık.
Hayır şaka yaptım.
<laughs> Hemen yapar.
<laughs> Çok korktum bir an cidden.
Tamam yeter.
Evet arkadaşlar, kanser olma uğruna çok fiyat performans bir makyaj sabitleme spreyi aldım.
Ne?
Biyoliste <laughs> 60 lira mı 65 lira mı ne? Artık yüzüme silikon mu sıkıyorum?
Hangisi bakayım?
Asbest mi sıkıyorum bilmiyorum.
Arkadaşlar ben de İzmir'e gideceğim için buradan hiçbir şey yanıma almadım. Çünkü annemde var ya. Minimum teçhizatla geldim. Bakayım.
Allığı iyi dağıttım ya şu an. Bence.
Dur ya ben şey süreyim. Şuralara kapatıcı süreyim. Bir dakika canım. Ekin şurada görün. Bugün bizi Ömer abi resmen misafir etti. Şimdi size birazcık gezdireceğim. Resmen bayağı.
Burada da reis var. <laughs> Görün, ha, tamam. Biz makyaj yapıyoruz şu an. Şunu da alıp gidiyorum. Bunu süreceğim Ekin.
Evet.
Çekilin koyayım şuraya.
Bakın kaşlarımı fönledim. Evet kanka ama çok kaldırıyorsun.
Çok ben sabah var, sabah değil, akşam bir şey yaptım kanka.
Ben kaldırıyorum.
Atatürk kaşlı.
<laughs> Ben geldiğimde de öyleydi zaten.
Evet. Benim fark ettin mi o kadar kalkık olduğunu?
Aa, normal duruyor.
Ben indirdim. Ya daha doğrusu normal fırçayla taradım.
Hayatımda hiç sabitleyici kullanmadım.
Kaşlarına mı?
Hı hı. Ama çok da dağılırlar.
Ekin'e bu nasıl oluyor? Ben onu anlamadım mesela.
Ne? O elindeki kapatıcı.
Kapatıcı.
Ekin her zaman kendine açık renk kullanıyor çünkü.
Çünkü bu benimkinden. <laughs> Bana bakın, bembeyazım.
Evet. Her zaman açık kullanıyor şeyi. Diğer çantamda süreceğim ruj. O yüzden kirpik kıvırıcıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de maskaramız nerede? Buradaymış. Evet, makyajın en nefret ettiğim kısmıdır. Çünkü kirpiklerim dümdüz ve 10 saat kıvırırım.
Sonra bir kombin çekeyim.
Kameraya bakmak hiç aklıma gelmiyor ya. Hep aynaya bakıyorum. Korkunç.
Geleceğin doktorları.
<laughs> Doktor Güleç ablamızla bir fotoğraf çekilmek istiyorum.
Evet, çekelim. Şimdi kombinleri. Şimdi MFC'nin kombinine bakın. MFC gel. Evet, bir daha göster. Çok şık. Sen de beni göster.
Kamerayı döndürebilirdin.
Döndürdüm zaten.
Yok. Elinle döndürdün ya.
Yok hayır, orada şey yaptım. Ben de böyle giyindim.
Uzaklaş. Boydan. Bakışını atmadan döndün ya.
Ya kanka <laughs> kolumu çarptı.
Bir şey olmaz, bir daha git geri gel.
Her size buluştuğumda Apple Watch'umu kırıyorum.
Vurma bu sefer, bir daha gel.
Tamam.
İşte geleceğin doktoru, neye basacağım? Durdurmak istiyorum.
Bitiriyorum.
Üzere diğer dekan yardımcımız iç hastalıkları ve yoğun bakım uzmanı Profesör Doktor Defne Altıntaş ve ben çocuk cerrahisi uzmanı
Öğrencileri, değerli hocalarım, doktorlar ve benim böyle bir büyük salonda ilk konuşmam. Zaten toplam 3,5-4 yıllık bir hekimim. Ve çok güzel böyle motivasyon dolu bam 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 bir konuşma yapmak istedim. Ama hekim olduğum için, ayrıca da kadın hekim olduğum için ve küçük bir ilçede yaşamaya çalıştım.
Anatomi Labs şeyi yapmıştık ya biz, gördün. Bir de biz onunla şey yaptık. <laughs> Evet.
Evet, yanımızda. Bir aşkısı var. <laughs> Herkes kendini tanıtsın kanalıma.
Ben Zeynep Etka.
Hangi okul?
Biruni. Ben Sude Karakaya arkadaşlar. Sağlık Bilimleri Üniversitesi İstanbul'dayım.
Beni biliyorsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar. Kendini tanıtın.
Ben Doktor Temsilcisi Ferhat.
Evet.
Kaçakçı namı diğer. Merhaba.
Memnun olduk, memnun olduk. Bakalım o kadar dolu ki. Arkadaşlar salon full. Şimdi bir salonu göstereceğim size. Yapacak bir şey yok ve full. Full. Şimdi siz inanamazsınız. Hazır mısınız görmeye? İşte kadının gücü. Arkadaşlar.
Ben buna diğer bazı meslektaşlarımda şahit olmuştum. Kıdemli hekim olarak artık bunu da söylemek zorundayım. Ve tabii meslek hayatının genel zorluklarından da bahsedeceğim size konuşmamın akışında. Slide lütfen. Şimdi kadın
The Pure Solution burada standımızı açtık. Kuru kahveci Mehmet Efendi de burada bizimle.
Tutmer sponsorlarımızdan. Hekim Birliği her zaman bizimle. Kahev de burada. Böyle şey var. Bir iki poz çekiyorlar. Kongremiz eğlence burada.
Evet arkadaşlar, biz Aspava'ya geldik. Ekin'den. Kongreden çıktık. Kongre gayet güzel geçti. Burada zaten şeyleri paylaşırım.
Koyacak yer yok mu?
Tuğba Güleç'in çok yani hani sosyal medya üzerinden sonuçta 4 yıllık hekimlik yapıyorum dedi değil mi?
4, 3-4 tabii. Tam sayı.
Boyabat'ta hekimlik yapıyor.
3-4 yıl dedi.
Yani evet.
Boyabata yeni. İngiltere'de yaptı ya.
Sonra çok önemli hocalarla tanıştık. Sohbet etme fırsatı bulduk. Yani çok güzel birkaç saatli aktiviteydi.
Aktiviteydi.
İyi ki geldik diyor musunuz?
İyi ki geldik. İyi ki buraya da geldik.
Bizim aslında şey, bakın Hekim Birliği Sendikası'na teşekkür ederiz.
Çantama bakın. Başka şeyler de var.
Dur bir dakika. Kutu açılımı yap bakalım.
Ekin'in pantolonu.
Ekin'in <laughs> pantolonu. Kutu.
Atam.
Atam atam.
Atam. Atam. Sen kalk da ben yatam.
Sen kalk, ben yatam. Yarın almadık, gerizekalı mıyız? Onu bana verir misin?
Çocuk özellikle gidip almış
Üzüldüm.
Kalem.
Kalem.
Hekim Birliği.
Hekim Birliği. Evet arkadaşlar geliyor.
Arkadaşlar biz sürekli bu arada bu Özçelik Aspava'ya geliyoruz. Babam bizi küçüklüğümüzden beri buraya alıştırdı. Bir dakika kendimi şey yapıyorum. Küçüklüğümüzden beri sürekli burada olduğumuz için hemen.
En bombasını göstereyim mi peki? Gel buraya gel.
O ne? Broş mu o? Kanka ben çok iyi. Durun ya, bana bakmayın, sofraya bakın.
Ha, cacık var burada.
Bir dakika, cacığı da çekmem lazım. <laughs> Biz de İstanbul'un ünlüsüyüz abi. <laughs>
Murat Bey çekin. Murat Bey ünlü.
Murat Bey evet, bizim buranın ünlüsü. Arkadaşlar görürsünüz zaten Özçelik Aspava'nın sitesinde sadece Murat Bey var.
Evet.
Bize afiyet olsun. Cacıklarımız da geldi. Dürümle de çekmem artık.
Yemeği dalmışız ya, unutmuşuz çekmeyi.
Arkadaşlar biz sizi unuttuk. Ama yemek gelirken çekmiştim. Şimdi tatlarımızı yiyeceğiz. Çayımızı içiyoruz. Arkadaşlar abimizi de İstanbul'a davet ettik. O da gelecek.
Ne yapmaya?
Rakı balık.
Bravo.
<laughs> Geliyoruz evet. Arkadaşlar buraya ailemsiz geldim için kendimi bir garip hissediyorum.
Biz bir aile değil miyiz?
Biz de bir aileyiz ama bunlar daha bir farklı, second family.
Biyolojik.
<laughs> Biyolojiklerim daha çok özledim galiba. Neyse 2 gün sonra görüşeceğiz. Ben buradan direkt İzmir yapacağım.
Kötü aldım diye
Ama sizi de özleyeceğim. 2 hafta görüşemeyeceğiz sizinle.
ben daha iyi aldım.
Farkında mısınız? 2 hafta görüşemeyeceğiz.
Evet. 2 haftalık bir ara.
3 hafta.
3. Ben 2 hafta sonra geleceğim ama.
Doğa gelecek ya.
Erken mi geldin sen?
Doğa erken geldi.
Niye?
Gezmeye. Biraz İstanbul bizim tadımızı çıkarsın. Ben İstanbul tadını çıkarıyorum. İstanbul niye benim tadımı çıkarsın? İstanbul zaten benim tadımı çıkarmış.
Ha bu bizim canımızı çıkar.
Bunu çekmedim. <laughs> Şarjım bitiyor. Biz buradan eve gideceğiz bu arada, değil mi? Eve gideceğiz ve dinleneceğiz. Yani kamerayı şarja soktuğum zaman görüşürüz inşallah.
Kamerayı şarja sokacağız.
O zaman şey mi yaptık? Hop görüşürüz yapıp sonra tekrar aynen.
Evde mi açtık?
Hayır hayır öyle yapma, bak
Öyle yapamam.
Ben beceremem öyle şeyleri.
şöyle yapalım. Hop. Merhaba.
Selam, biz eve geldik.
Makyajımızı siliyoruz.
Evde Allah'ın unuttuğu yerde, Allah sizi inandırsın. Gözüm bir yan yandı.
Bunları hiç sevmiyorum. Benim gözüm çok alerjik ya. Çok yakıyor. Siyah mı mu? Hayır.
Benim yanıyor şu an. Benim de yanıyor bu arada ama sebebini anlamadım. Ve benim kaşlarımın hepsi döküldü. Arkadaşlar market alışverişi yaptık. O zınk gibi şey sürersen tabii ki dökülür. İban ayarlayalım aşağı kim ne kadar atacak. Tamam. Atalım ben parayı. 2500 lira tuttu zaten market alışverişi. Şey ablam 3000. <laughs> Ablam bana bir sigara al. Kendine ne istiyorsan al demiştir. <laughs> Evet. iPhone 16 Pro Max. Ay gözümü oydum galiba.
Arkadaşlar saçımın kusuruna bakmayın.
Arkadaşlar dün yeni bir vücut kremi almıştım. Glow and Shine Isana'nın. Duştan çıktım sürdüm ya dün. İlk defa şu an bir baktım kollarıma. Kollarım parıl parıl parlıyor.
Ciddi misin?
Kanka şok oldum ya.
Link. Link bacım.
Bak şu koluma bak ışıkta.
Manzara var bu arada.
En tepedeyiz kanka.
Bir tane adam şey yapıyordu ya hani. Spor.
Bir şu an önce siyah nokta.
Nokta bandı. Yorgunluk.
Siyah nokta bandı.
Ay şarjım bitiyor bye.
Tamam tamam anne. Hadi öpüyorum. Bye bye. Gerçekten mi?
İyi ki Başak Burcu'nun.
Kazandım.
Arkadaşlar selam. Şu halimize bakın. Ay bizi takip ediyor.
Evet arkadaşlar.
Masaya bakın.
İçtik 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 ama biraz yavaş içtik galiba.
Beni takip eder misin canım? Evet arkadaşlar, saçım başım çok kötü ya. Biz şu haldeyiz. Prens izliyorduk. 2 bölüm Prens izledik. Sonra tabu oynadık. Ama masanın haline bakın yani hani rezil haldeyiz. Sohbet var mı deseniz yok.
Ne konuşacağız?
Olsun. Ne konuşacağız artık?
Ben kokteylin içindeki jelibonları yiyorum.
Yeter artık, konuş konuş konuş.
Konuş konuş gerçekten artık şey. Yani yeter, gına geldi.
Bu kameraya ben bayıldım.
Maşallah derseniz sevinirim.
Maşallah bana aldım.
Ege'ye söyle. Ben almadım. Ege aldı.
Daha üstünde duruyor mu?
Var.
Vay anasını.
İşte öyle canlar. Ömer abinin evindeyiz. İşgal ettik resmen adamın evini.
Birazdan maske yapınca güncelleriz.
Evet şimdi maske yapacağız az sonra. Biraz müzik dinleyelim.
Maske yaparken sabitle de orada çek.
Tamam.
Beğendiniz mi?
Boyunca ya.
Arkadaşlar bakın kiminle konuşuyorum. Zahid'im. Poz ver.
Hello.
Merhaba.
Hı. Kameraya gösterdim.
Kameraya diyor arkadaşlar.
Ya kanka
Şey.
Soruma cevap ver.
ben Zahit'e poz verdim ama.
He canım söyle.
Aspava'yı beğendiniz mi?
Kanka Asma beğenilmez mi? Ben hep yiyorum da onlar da beğendi.
Gelsin.
Çok
Biz seninle akşama baş... <laughs> Koçum benim.
nazik kaldım.
Maşallah.
Boş ver onları kızım ya.
<laughs> Ekin var ya döver seni şurada 2 dakikada.
Boş vereceğim. Çünkü ben beğenemedim.
Hain kral.
Sen benim canımsın, ciğerimsin hocam.
Tamam.
Tamam. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz yarın metroya binmeden yarım saat önce sana haber veriyoruz.
Metroyu binmeden.
Binmeden değil mi yarım saat?
Hayır, evden çıkmadan.
Evden çıkmadan yarım saat önce haber veriyoruz.
Hı hı, çünkü ben daha uzun sürüyor yani erken git.
Tamam. Tamam. Okeydir.
Sakallar tutmadığı için arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim yine klasiktir. Geçen Bursa vlogumuzda da vardı. Ama Ekin orada telefonla konuşacağı için.
<laughs> Ben çok komiyim. Hepsinden farklı benimki arkadaşlar.
Daha farklı şeyler var kanka Bursa vlogundan bir yana. Tek maske değil.
Ha. Neyse onunla konuşmayalım.
Neyse arkadaşlar, evet artık YouTube'da oluyor bunlar.
Yaşandı bitti saygısızca.
Yaşandı bitti.
Bu halimle bir sigara içeyim ben.
Uykusuzca.
Çok komik olur.
Yaşandı bitti saygısızca aldatmanın tadına varınca kim ne söylesen kimin umurunda. Ay arkadaşlar ben bunu konuşamıyorum diye yırttım.
Peki.
Yırttığı için çenesi ve burun kenarları kızarıyor.
Böyle birine benziyorum bu arada.
Jack Sparrow.
Bir şey böyle bir karakter, anladınız mı?
Kaptan Amerika aşkım.
Metot oyunculuk. Şimdi ben o karaktere bürüneyim de bir iki gün.
Ne olabilir başka? Ne?
Bak bana yaysana, kendinde zaten var.
Bir şey olmaz. Olsun, ben faydayı kendime sağlamak istiyorum.
Herkes buraya baksın. Arkadaşlar yanımda kim var bilin bakalım.
Benden önce sağa çek.
Mehmet Akif Ersoy Müzesi. Ve sonra Zahid'im.
Evet, sonunda buluştuk.
Sonunda bizi bir 5 saat falan bekledi yavrum.
Evet.
Kendini döndür. Nasıl kameram?
Bunu kimden çaldın sen?
Bizim.
Harbi mi?
Evet.
Ya profesyonel olarak başlıyorsun yani.
Influencer'ım diyorum, anlamıyor musun? Evet.
O zaman bu şeyde şey yapalım.
Önem araları.
Kahvaltıcıda bunu belli edelim.
Dün var ya, evet Aspava'da belli ettik. Bir gör bir hürmet. <laughs> Ama para ödedik sonunda.
Onu ödeyeceksin işte.
Olsun. Şurada 3-5 takipçimin şeyiyle, rızkıyla. Hacettepe'nin oralardayız. Annemle babamın okulu.
Of.
Bizim ekip de burada. Arkadaşlar serpme kahvaltı. Zekalı. <laughs> Çok güzel. Seni çekmiyorum, merak etme, çayımızı çekiyorum.
Beni de çekebilirsin.
Kendimi çekeyim. Beyza da kapı içiyor. Serpme kahvaltıda. Karışık meyve suyu.
O öyle seviyor.
Hemen de korusun sevgilisini. Ay.
Hayır, sen kötü bir şey de demedin ki.
Aynen.
Ben de kötü bir şey demedim.
Bunu şu kenara koyar mısın?
Tamam.
Tabii ki bir dakika.
Çayı.
MFC bana çay koyabilecek misin ya?
Ben koyabilirim.
Aa, video çek lan.
Tamam, yeterli. Arkadaşlar atam için 15 dakikalık bir yürüyüş gerçekleştirecektik. Bilerek otobüse binmedik ki yürüyelim.
Aynen.
<laughs> Ama Ekin'in astım olduğunu birazcık geç fark ettik.
Kesinlikle.
Bir takviye alacağız şimdi. Birer fırt çekeceğiz.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim.
İstasyon olmayalım sıraya oturmadan.
<laughs> Çocuk niye pis boşa gitti ilaç?
Geri kustu.
Bir daha içmem lazım.
Yakalayın çabuk havada.
Yap birden kanka.
Babam geldi.
Babam geldi. <laughs> Sus Allah aşkına.
Yılların keşimizi ya.
Yut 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 yut. Ne yapayım?
Heh.
Heh, ben de o at.
Tamam. <laughs> Mal.
Çok ayıp. İbadethanedeyiz burada yani normal.
İbadethane diyemezsin. <laughs> Atam atam.
O ne için? O daha mı etkili? Ne yapıyorsun?
Keyfine herhalde. Nargileye döndü mevzu.
Kusma kusma. Hadi devam devam yut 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 yut.
Özür dilerim Ekin, benim yüzümden oluyor.
Yapma lütfen. Her biri yarım güne de tekabül ediyor.
Ama bak benim sayemde gidiyorsun ve hayatın birazcık daha uzuyor.
Ya da ilacım erken bitiyor.
O da var.
Bu da bir bakış açısı. Arkadaşlar şurada asker bekleme alanı boştu. Ben dedim ki nöbet tutayım. <laughs> İzin vermediler. Bakın böyle gidiyoruz.
Gelmeyenler için. Çekeyim. Videonun sahibi atasını görmeye gelmiş. Yanında da arkadaşı var arkadaşlar. <laughs> Yanında da bir eleman var. Doğa ağlamamak için direniyor. Tutma kendini canım.
Hadi atama doğru yolculuk.
Umuda doğru.
Umuda doğru. Sevgililer fotoğraf çekilecekler kanka.
Pek istemiyorum arkadaşlar. Henüz alışamadım. Kafam üşüyor. Bana çevir. Bana çevir. Odaklanın. Babacığım.
Dua okuyorlar. Atam atam. Sen kalk da ben yatam. Amin.
Üç gülü elham. Atamın huzuruna.
Ben de okudum. Videoda dinlersin.
Siz okudunuz mu?
Ben daha geçiyorsun sandım.
Niye çektiğince bana?
Ekin. Buraya bak. Anıtkabir hakkındaki görüşlerini alabilir miyiz kısaca?
Oha ne görüşü. Çok da güzel bir yer. Herkese teşekkürler.
Güzel bir yapı.
Evet, video sahibi hanım. Siz ne düşünüyorsunuz?
Türkiye'nin kurucusunu bu şekilde
Duygulandık.
İşte sen de öylesine birisin işte.
değerli göstermek.
Sen ne düşünüyorsun?
O benim en yakın arkadaşım, pardon da.
Ben lavuk.
<laughs> Deminden beri öyle yapıyordunuz ya.
Ben ne düşünebilirim, çok duygulandım gerçekten.
Ben yapabilirim.
Evet aşkım. Aşkım kaçma.
Gözüme. Ne?
Kaçma aşkım.
Evet, ne istiyorsun benden?
Aşkım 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 aşkım.
Sen ne düşünüyorsun?
Çok güzel duygulandık.
Tamam. Bu da atam.
Peşimize geziyor gibi olmayalım.
Hadi ilerle.
Hadi ilerleyelim. O zaman yan yana tren şekilde yürüyelim arkadaşlar. O demek istemediğimi biliyorsun.
Bunu da gerçekten fazla.
<laughs> Birkaç dakikası kaldı. 3 dakika sonra nöbet değişimi.
Hadi yürüyelim oraya.
Yürüyelim abi.
Kanka bir tek içmişsin mesela. İki tane. Onlar zaten öyle kaç sene yapıyorlar. Yanlışlıkla yazmıyorlar iki tane. Fikrim değişik.
Kendini de çeksene.
Ben sana kötü anlamda demedim. Çok
Çekiyorum arada bir geri çevirip.
Çek çek.
Ama sen vlogger sensin ya, senin yürüyüşünü çekiyorum. Hani arada o yürüyüşleri koyarsın. Bu da ben. Atamla.
Kanka o da var. Hava soğuk. Ankara.
Gözüne yaklaşıp kapatacağım.
Kanka isim söylemiyoruz orada. Arkadaşlar biz uzun zamandır video çekmiyoruz. Çünkü Zahide geldik. Ben onları size dönünce anlatacağım. Şimdi kim var biliyor musunuz karşımızda? Best friend forever. Ay niye görünmüyor?
Hi guys.
Dur bir dakika dur kanka. Heh.
Sen bu kamerayı cidden vlog için mi çözdün?
Evet kanka.
Merhaba.
<laughs>
Bekle dur dur. iPhone'um var, bekle dur.
Olmadı işte, böyle zortlarsın.
Yap.
Evet.
Ha oldu.
Oo. <laughs>
Kamerayı
Hep kameralar oynuyor Mustafa.
Kanka vlog falan böyle.
Ha bugün mesela vlog çekiyoruz. İkimiz şey diyoruz. Şimdi Mustafa burada olsaydı ne kadar yakışıklıyım ya falan derdi.
Harbiden.
<laughs> Ya bizim acil vlog çekmemiz lazım yine hep beraber.
Lan abi benim saçlar fena beyazladı ya. Kamerada belli olmuyor da.
Allah'ım ya.
Yan tarafım bembeyaz kanka.
Kanka sana birazcık kendine yaklaştırsana kamerayı gözüne.
Gözüme.
Hı hı. Tamam. Şeyi merak ettim.
Gözlükten bir şey belli olmaz. Niye?
Acaba büyük ekranda sen mi varsın biz mi varız merak ettim.
Büyük ekran mı?
Ya evet, kendini mi büyüttün?
Ha.
Bu kızın böyle
Merak ettim.
Siz varsınız kanka. Niye izleyeyim ya? Ruh hastası mı?
Kanka ben bazen kendini büyütüp bakıyorum da.
Ha.
daha birazcık egoist.
Ben kendimi küçüğe alıyorum da bazen kendimi küçükten izliyorum.
Niye kendine böyle bir şey yapıyorsun?
Yazdı.
Hı hı.
Sen dedi abini niye
Saat kaç?
5:51.
Ve Zahit benimle beraber beni aç diye bırakacak.
Watcha. Ya.
İşte dost.
Ve 2 saat mi uyudum?
Az uyudum.
Ben 5 saat falan uyudum ya.
12'de yattım.
Muhteşem. Ben bayılıyorum şu an.
Ama bir ara 3.30'da kalktım. Ekin'le mesajlaştım.
Hı.
Dedikodu yaptım. Geri uyudum.
Yok artık ya. Sen ciddi misin?
Yemin ederim. Şimdi saate bakacağım. Ankara ayazı ruhumuzu kesiyor.
Kapitan.
Bir cebimde.
Şurada Konya'da etli ekmek var. Reklam yapalım.
İşte reklam hashtag gözükmüyor.
Gözükmüyordur kesin.
Otobüs gelirse inşallah. Tam uyandıktan 10 dakika sonra burada bekliyoruz.